Alkenlerin eldesi ile ilgili örneklere devam ediyorum ve örneğimiz şöyle. Aşağıdaki reaksiyonlarda oluşacak ürünleri yazınız. Şimdi burada bir alkil halojenür var. Bu alkil halojenür sekonder bir alkil halojenür. Bromun bağlı olduğu karbona iki tane sübstitüent bağlı. Sodyum etoksit, etanol ve ısı var ortamda. Etoksit burada eksi yüklü, sodyum artı yüklü. Etoksit bizim bazımız. Bu tepkime E iki mekanizması ile gerçekleşecek. Çünkü bu bir dehidrohalojenasyondur. Dehidrohalojenasyon reaksiyonları E iki mekanizmasıyla gerçekleşir ve buradan bir alken oluşmasını bekliyoruz. Şimdi oluşacak ürünleri yazacağız. Etoksit, bromun bağlı olduğu karbona komşu karbonlardan hidrojen kopartabilir. Bu karbonda üç tane hidrojen var. Bu karbonda da bir tane hidrojen var. Etoksit bu hidrojeni kopartırsa burada bir çift bağ oluşur. O zaman o ürünü hemen çizelim. Çift bağ şurada oluştu. Veya etoksit şu hidrojeni kopartırsa bağ elektronları buraya kapanır. Aynı zamanda tabii bu arada brom da ayrılıyor. Şurada bir çift bağ oluşur. O ürünü de çizelim. Çift bağ burada oluştu. Şimdi iki tane ürün oluşabilir bu reaksiyondan. Hangisi bizim ana ürünümüzdür? Alkenlerden hangisi daha kararlıysa o ana ürünümüzdür. Alkenlerin kararlılığını belirleyen şey de sübstitüent sayısı. Şimdi burada çift bağ karbonlarında bir, iki, üç tane sübstitüent var. Bu trisübstitüe bir alken. Burada ise çift bağ karbonlarında sadece bir tane sübstitüent var. Bu monosübstitüe bir alkendir. Bu durumda bu bizim ana ürünümüzdür. Bu da bizim yan ürünümüz olacaktır. Şimdi B şıkkıyla devam edelim. B şıkkında da bir alkil halojenür var. Sodyum etoksit baz olarak etanol içerisinde ve ısı. Yani reaksiyon şartları aynı. Bu da bir dehidrohalojenasyondur ve E iki mekanizmasıyla gerçekleşecek. Şimdi yine bromun bağlı olduğu karbonda iki tane sübstitüent var. Sekonder bir alkil halojenür. Şimdi etoksit eksi yüklü bazımız, sodyum da artı yüklü. Eksi yüklü baz bromun bağlı olduğu karbona komşu karbonlardan hidrojen kopartabilir. Burada bir C H üç var, yani üç tane hidrojen var. Burada ise hidrojen yok. O zaman sadece buradaki hidrojeni kopartabilecek etoksit iyonu. Bu buradan koparken bağ elektronları burada bir çift bağ oluşturacak ve brom aynı zamanda ayrılacak buradan E iki mekanizmasına göre. O zaman oluşacak ürünümüzü çizelim.
Çift bağ nerede oluştu? Şurada oluştu. Bu bizim alkenimizdir ve sadece bu ürün oluşur bu tepkimeden. Şimdi gelelim C şıkkına. C şıkkında da bir alkil halojenür var ve reaksiyon şartları aynı. Bu da bir dehidrohalojenasyon ve E iki mekanizmasıyla gerçekleşecek. Buradaki bromun bağlı olduğu karbona bir, iki, üç tane sübstitüent bağlı. Bu bir tersiyer alkil halojenürdür. Şimdi etoksit bazı bromun bağlı olduğu karbona komşu karbonlardan hidrojen kopartabilir. Burada iki tane hidrojen var. Bu karbonda da iki tane hidrojen var. Bu karbonda üç tane hidrojen bulunmakta. Şimdi etoksit iyonu şu karbondaki hidrojeni kopartırsa bağ elektronları buraya kapanır ve aynı zamanda brom ayrılmakta. Burada bir çift bağ oluşur. Şimdi o ürünümüzü çizelim. Çift bağ burada oluştu. Diğer bir olasılık şu karbonlardan hidrojen koparması. Bu karbonlardan hidrojen kopardığında aynı ürün oluşur. Şimdi şuradan kopardığını düşünelim. Hidrojen koptuğunda bağ elektronları şuraya kapanacak. Brom aynı zamanda buradan ayrılacak. O ürünü de çizecek olursak çift bağ şurada oluşmakta. Aynı şekilde şu hidrojeni de kopartsaydı ve bağ elektronları buraya kapanıp brom buradan ayrıldığında hangi ürünü elde edecektik? Şu şekilde çift bağ burada oluştu ve bu. Bu ikisi zaten birbirinin aynısı. Bunlardan hangisi bizim ana ürünümüzdür? En çok sübstitüye olan alken bizim ana ürünümüzdür. Buraya bakıyoruz. Çift bağ karbonlarına bağlı bir iki tane sübstitüent var. Disübstitüye bir alken. Buraya baktığımızda çift bağ karbonlarına bağlı bir, iki ve üç tane sübstitüent var. Bu da trisübstitüye bir alken. O zaman bu daha kararlı ve bu bizim ana ürünümüz. Bu da yan ürünümüz olacaktır. Şimdi D şıkkıyla devam edelim. Yine bir alkil halojenür var. Sodyum etoksit, etanol ve ısı varlığında bu da bir dehidrohalojenasyon reaksiyonu. Alkil halojenürümüz sekonder bir alkil halojenür. Bromun bağlı olduğu karbona komşu karbonlardan burada iki tane hidrojen var. Şimdi bu hidrojenlerin biri öne doğru, biri de arkaya doğru yönlenmiş durumda. Bu karbonda ise bir tane hidrojen var. Bu grup öne doğru yönlendiğine göre o hidrojen ancak arkaya doğru yönlenmiş olabilir. Şimdi etoksit bazımız bu hidrojenlerden hangisini kopartabilecek? Broma zıt yönde yönlenmiş hidrojeni kopartabilir. Burada da broma zıt yönde yönlenmiş hidrojen var. Burada da var. O zaman her ikisini de kopartabilir. Bu hidrojeni kopartırsa bağ elektronları şuraya kapanarak ve brom da aynı zamanda ayrılarak burada bir çift bağ oluşturur. Şimdi o ürünü çizelim. Çift bağ burada oluştu.
Ve bu grupta burada durmakta. Birinci ürün bu. İkinci üründe bu hidrojenin buradan kopartılması. Etoksit iyonu bu hidrojeni kopartırsa bu buradan koparken bağ elektronları burada bir çift bağ oluşturacak ve brom da buradan ayrılacak yine. Buradan oluşacak ürünümüzü de çizersek çift bağ nerede oluştu? Burada oluştu ve burada da grubumuz durmakta. Şimdi bunlardan hangisi ana üründür? Bu alkene baktığımızda çift bağ karbonlarına bağlı bir, iki tane sübstitüent var. Disübstitüye bir alken. Bu alkene baktığımızda çift bağ karbonlarına bağlı bir, iki ve üç tane sübstitüent var. Trisübstitüye bir alken. O zaman bu daha kararlı ve bizim ana ürünümüzdür. Bu da bizim yan ürünümüz olacaktır. Gelelim E şıkkına. Şimdi E şıkkında yine bir alkil halojenür var. Sodyum etoksit, etanol ve ısı, yani dehidrohalojenasyon. Bu alkil halojenür de bromun bağlı olduğu karbona iki tane sübstitüent bağlı olduğu için ikincil bir alkil halojenürdür. Şimdi etoksit iyonu yani baz ne yapacak? Bromun bağlı olduğu karbona komşu karbonlardan broma zıt yöndeki hidrojeni kopartabilir. Şimdi burada şu grup arkaya doğru yönlenmiş. O zaman burada öne doğru yönlenmiş bir hidrojen var. Burada ise hem öne doğru yönlenmiş hem de arkaya doğru yönlenmiş bir hidrojen var. Broma zıt yöndeki hidrojen kopartılabileceğine göre bu karbonda kopartılabilecek bir hidrojen yok. E iki mekanizmasına göre bu karbonda ise broma zıt yönde yönlenmiş hidrojen budur. O zaman bu hidrojen buradan koparken bağ elektronları burada bir çift bağ oluşturacaktır. Ve çift bağ burada oluştu. Şu şekilde grubumuz da burada durmakta. Bu tepkimeden sadece bu ürün oluşacaktır. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.